Türkiye'de son yirmi iki yılda kırk altı bin terör eylemi gerçekleştirildi. Terör nedeniyle otuz altı bin altı yüz yirmi sekiz vatandaşımız hayatını kaybetti. Bu kayıpların dört bin altı yüz yirmi altısı asker ve polis, bin üç yüz otuzu köy korucusu, dört yüz kırk sekizi kamu görevlisi, beş bin iki yüz on dokuzu da bölgede yaşayan sivil insanlardır. Ölen vatandaşlarımızın beş yüz sekizi çocuk, beş yüz on dokuzu da kadındı. Yaklaşık beş milyon vatandaşımız terör nedeniyle yaşadığı yerleri terk etmek zorunda kaldı. Terör eylemlerinin Türkiye'ye doğrudan maliyeti yüz milyar dolardan fazla. Dolaylı maliyetlerle birlikte zararımız üç yüz milyar dolar. üç yüz milyar dolar şu demektir: yedi tane GAP, otuz bin kilometre otoban, beş milyon derslik okul, üç yüz elli tane Boğaziçi Köprüsü, yetmiş beş tane Atatürk Barajı. Bu rakam Türkiye'nin seksen üç yıllık sağlık gideridir. Borçsuz, tam bağımsız bir Türkiye.
Kurtlar Vadisi Pusu.
Üniter devlet yapısı.
Gerçekleri Kurtlar Vadisi Pusu'da izleyin.